Merhaba sevgili Bursaport izleyicileri. Yeni programımıza başlıyoruz. Bursaport'un YouTube kanalında sizlerle birlikte olacağız bundan sonra. Sevgili Necati Kartal'la ve diğer meslektaşlarımızla dünya, Türkiye ve Bursa gündemini değerlendireceğiz. Sorularınızı, yorumlarınızı da bekliyoruz. Merhaba sevgili Necati, hoş geldin.
Merhaba, Hayırlı olsun programın.
Teşekkür ediyoruz.
İhtiyaç da var böyle bir şeye.
Evet.
Geçmişte çeşitli şeylerde gerek televizyonlarda gerek YouTube kanallarında böyle bir şey yapıyorduk ama son dönemde bunlar kalktı ortalıktan.
Azaldı.
Senin bu hamleyi yapmış olman Bursaport gibi bir eski bir haber portal sitesinin ve kendini de bir anlamda o malum dönemlerde ortaya çıkan o kirli dünyanın içinde hiç görmediğimiz Bursaport haber portalının böyle bir çalışmaya da başlamış olması gayet olumlu buluyorum. Biz de zaman zaman, ben de zaman zaman konuk olarak katılacağım programına. Destek vermeye çalışacağım.
Teşekkür ediyorum katıldığın için. Şimdi öncelikle dünya gündeminden bir ele almaya başlayalım.
Evet.
Dünyada neler oluyor? Amerika'da seçimler yapıldı.
Evet.
Yerel seçimler, özellikle New York'taki seçim çok dikkat çekiciydi. Zohran Mamdani'nin kendisini demokratik sosyalist olarak tanımlayan Demokrat Parti içindeki bir kanadı temsil ediyorlar. Bernie Sanders'in başını çektiği ve birçok eyalette valilik ve belediye başkanlığı seçimlerini kazandılar. Dünyanın gidişatına baktığımız zaman, otoriter rejimlerin yükselişine baktığımız zaman New York'taki bu seçim başarısı bize ne ifade ediyor? Dünya açısından umut olarak bakabilir miyiz?
Evet, güzel tespit aslında. Yani sorunun içerisinde yanıt da var aslında. Ben biraz daha genişleterek bakayım meseleye. Benim gördüğüm mesele şöyle. Bugün dünyada üçüncü paylaşım savaşı var aslında. Malumunuz birinci paylaşım savaşı demiş olduğumuz Birinci Dünya Savaşı niye çıkmıştı?
Evet.
Dünyada içten yanmalı motor üretilmişti. Ondan önce kömür ve demirdi şey. Yani birinci sanayi devriminin şeyi, ürünü aslında. Ham maddesi oydu. Enerji kömürdü. Buradan otomotiv sanayi dediğim, içten yanmalı motor dediğim otomobil üretildi. Petrol lazım. Almanya ve Avusturya'da petrol yok.
Evet.
Almanya yeni bir, yani yeni emperyalist güç olarak ortaya çıkmış ama sanayi devrimini yapmış 35 yılda, İngiltere'nin 100 yılda aldığı mesafeyi, Fransa'nın 80 yılda aldığı mesafeyi yakalamış. Bir pazar arayışı var, petrol pazarları. Orada İngiltere, Fransa paylaşmış aslında şeyi. Enerjiyi de aslında temel sorun.
Evet.
İkinci Dünya Savaşı ise Versay'da kontrol altına alınmış olan Almanya'nın ve diğer dengelerin bir tepkisel çıkışıydı.
Evet.
Ve savaşa kıtalar arası bir müdahale gerçekleşti.
Almanya bunu Hitler'in başa geldiği Almanya Versay Anlaşması'nın büyük bir gurur sorunu yaptı Almanya için.
Tabii, doğru.
Evet.
Yani ondan sonra tekrar Versay gibi şey yapmadılar farkındaysanız yani.
Evet.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra falan. Şimdi bugün bir geldi sanki böyle üçüncü paylaşım devreye giriyor. Kısmen de bir soğuk savaş var. Soğuk Savaş 2.0 diyebiliriz bunun adına. Malumunuz Soğuk Savaş 1.0 neydi?
Tespit.
Kapitalizm, komünizm arasındaki bir şey ya, NATO Varşova Paktı gibi falan. 2.0 diyebiliriz. Yine bunun başına ABD çekiyor, İngiltere desteğinde bunun. Dolaylı olarak Avrupa'da bir kısmen içinde. Ama bu kez Rusya değil, Çin var şeyin içerisinde. Aynı zamanda bir teknoloji savaşı da var. Yani biz buna bir anlamda hem üçüncü paylaşım savaşı, iç içe geçmiş bir kavram olarak, hem de yani Soğuk Savaş 2.0 diyebiliriz bunun adına. Dünyada da yani yeni bir sanayi devrimi artık. Yani hologramların, robotların, yapay zekaların devreye girdiği bir şey var.
yapay zekaların, Evet.
Şimdi burada bir güç mücadelesi devam ediyor. Doğu aslında bana göre mühendisliği eline geçirdi. Batı'yı geçti. Otomotiv sanayinde geçti, pil üretiminde, robot üretiminde geçti.
Teknolojide önemli.
Yapay zekada geçti, teknolojide geçti. Ve bir kısım tüketim malları da artık Avrupa, Amerika falan üretmiyor. Bir savaş var. Şimdi bu savaş yürürken Amerika'nın bir müdahalesi var burada. Amerika şöyle bir müdahale yapıyor. Bir, o mallar gelmesin. İki, gelecekse de dolarla satılsın.
Evet.
Üç, benim kontrolümde olsun.
Hegemonyasını sürdürmek
Benim kontrolümde olsun. Dört, neleri üreteceğin konusunda da ben söyleyeyim. Şimdi böyle bir şey var. Şimdi dolar kontrolünde olması ne demek? Şu demek. Yani sen diyelim ki bir şey satın alacaksın. Dolarla alacaksın bunu. Amerika'dan önce dolar alıyorsun.
Sonra
bir şey veriyorsun, dolar alıyorsun. Sonra bu dolarla şeyi alıyorsun. O malı alıyorsun. Şimdi dolayısıyla burada paranın egemenliği denen kavram çok önemli. Yani adam para basmayla ekonomik piyasaya sahip olmuyor. Yani bir şey üretmeden de ekonomik piyasaya sahip olan bir duruma dönüşmüş oluyor Amerika. Fakat öyle bir duruma geldi ki Çin de başka bir şey geliştirmeye başladı.
Kuşak yol teorisini attı ortaya.
Evet.
Yani gemi ve karayolu ile yeni yapılanmalar kuruyor artık. Afrika'da, Orta Doğu'da bilmem nerede falan.
Türkiye'yi de ilgilendiren.
Türkiye'de çok ilgilendiren bir durum var. Şimdi burada ve yeni bir para birimi tartışıyorlar. BRICS.
Evet.
Diyorlar ki artık dolarla şey olmayacak. Mesela Rusya da bunun içinde. Rusya da Avrupa'ya dedi ki ben artık doğalgazı ve petrolü size euro ile satmıyorum.
Dolar rezerv para olmaktan çıkacak.
Rezerv para tabii. Euro ile ve dolarla satmıyorum dedi. Ruble ile satıyorum dedi. Ruble satın alacaksınız benden.
Evet. Doğru.
Şimdi dolayısıyla eğer doların bu egemenliği kırılırsa Amerika yerle bir olur.
Evet.
Üretimden vazgeçmiş. Silah sanayi üretimi yapıyor.
Sadece silah sanayi.
Tabii hayır. Mesela yapay zeka üretimi bilmem ne falan var ama tüketim malları üretimi hiç yok.
Teknoloji tabii mutlaka. Evet.
Yani.
Dışarıdan. Çoğunlukla.
Dışarıdan geliyor. Dışarıdan geliyor her şey. Amerikan halkı da alışmış bu şeye. Yani refah toplumu aslında yani bir yolla. Şimdi eğer doların hakimiyeti kırılırsa yani mesela kripto para, mesela dijital para, mesela başka bir para şey gibi, BRICS gibi başka bir para falan girerse meselenin içerisine, dolayısıyla burada doların hakimiyeti kırılır. Doların hakimiyeti kırılırsa Amerikan egemenliği aşağı iner.
Evet.
Şimdi burada çok sert bir duruş takındı Trump. Dedi ki hem Avrupa'ya hem dünyaya vesaire falan dedi ki hop Avrupa dedi. Ben dedi NATO'yu MATO'yu finanse ederken dedi, dünyanın jandarmanını yaparken dedi. Sen dedi askeriye para ayırmadın. O parayla arge marge falan yaptın.
Evet.
Mal üretmeye başladın. Benim sanayimi iflas ettirdin. Bana satmaya başladın onu. Sana vergi koyuyorum. Hey Çin, sen her şeyi üretmeye başladın. Bana alternatif olmaya başladın. Zaman içerisinde beni dünya üzerindeki kontrolümü de, ya iktisadi kontrolümü de sarsıyorsun.
Sarsıyorsun.
Sen de dur bakayım dedi. Ve bunun içinde çok sert şeyler çıkarttı ortaya. Şimdi biz buradan bir sonuç çıkartmıştık aslında. Dedik ki dünya, Trump ne dedi? Aynı Türkiye'deki gibi bir durum var orada. İşte bu Anayasa Mahkemesi ne oluyor? Federal mahkemelerinkini tanımam.
Evet, evet.
Şu kurumu kapatırım. Bunu bilmem ne ederim falan demeye başladı. Yani o müesses nizam demiş olduğumuz bir kurumsal yapı var ya, onları da tanımam yerine getiriyordu.
Evet.
Avrupa'da da o tip liderlikler çıkmaya başlamıştı ortaya aslında. Macaristan'dan başlayarak Almanya'nın, Doğu Almanya bilhassa yani o şey, Avusturya'da falan.
Bir ara Avusturya'da.
Fakat şöyle bir şey gerçekleşti. Gerek Avrupa'da Fransız seçimleri, İngiliz seçimleri ve İspanya sol kendine geldi. Dedi ki kaptırırsak 3. Dünya Savaşı'na doğru gider bu dünya. Yani dolayısıyla bunu engelleyelim, sol birleşti.
Bunun, evet.
Bu üç yerde de aldı seçimi.
Amerika'da, başında Amerika gidecekti. Biz şöyle tespit yapıyorduk. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde otoriter liderler ve otoriter rejimlerin egemen olacağı bir dünyaya savruluyor şey. Mamdani'nin seçim kazanması aslında başka bir çıkış tanımlıyor. Ben Bursaport'ta son yazdığım yazıda şeyi de biraz değerlendirdim. The Economist'in 2026 kapağına.
Evet, evet.
Orada bir pasta var. 250. yılı şeyin, Amerika'nın. Pastanın içerisinden bir yumruk çıkıyor, kelepçeli. Yumruk gözü. Yumruk isyandır.
Evet.
Karşı çıkmadır, itiraz etmedir.
Bir tabii. Evet.
Kelepçeli. Kontrol altında çalışan ama kelepçeyi kıracak anlamında bir şey. Yani bir isyan var ve otoriterlik var orada.
Evet. Güzel anlattın.
Dolayısıyla şeyi görüyoruz. Mamdani'nin çıkışı dünyaya örnek olabilir. Bu çıkış eğer boğdurulmazsa yani muhtemelen itirazlar, dünyada itirazlarla başlamıştır her şey. İtirazların kendisi öne çıkmaya başlar. Çok değerli bir çıkış.
Çıkış.
Bundan bir de Mamdani'nin önce taksicilerle oturdu.
4 ay kadar önce.
Taksiciler grevdeydi. Federal ve şey hükümete kabul ettiremiyorlardı şeylerin taleplerini. Onlarla beraber açlık grevine katıldı.
Tabii, tabii, tabii. Çok önemli.
Şimdi eğitimi, sağlığın bilmem nenin falan parasız olmasını falan savunuyor. Şimdi dolayısıyla bu aşağı yukarı 150 yıllık sosyal demokrasinin dünyadaki daha 1875 yılında, yani ne diyelim biz, o Birleşme Kongresi var Prusya'daki ve Almanya'daki şeyin Birleşme Kongresi'nden sonra ortaya çıkartmış oldukları bir şey var. Irk ayrımcılığı, eğitimin ücretsiz olması, kadın hakları, yani eşitlik falan diye sendikalaşma gibi kavramlar. Bunların hepsi yeniden ayağa kalkan bir şey göstermeye başladı. O Trump'ın elitist, üstenci, beyaz Amerikalı dayatmacı bir politikasına karşı bir başkaldırı gibi oldu.
Dayatmacı.
Bu algı yaratabilir bütün dünyada, bir çıkış noktası olabilir, itirazların önüne geçebilir falan. Tabii orada bir Müslüman dünya falan diyoruz ya, Gazze olayıyla birlikte gördük ki Müslüman dünyanın liderlerinin hepsi oportunist.
Evet.
Hani ya kalem düştü yere ya, ben onu alırken mi öldürdüler onu ya, ben görmedim falan, ben yoktum orada falan, böyle bir ölü numarası yapalım falan hikayesi.
Tabii, tabii.
Malumunuz biliyorsun Gazze'de bir barış marış dediler.
Evet.
Evangelistler alkışladı bunu.
Tabii.
Dön İsrail parlamentosunda alkışladı. Bir de dön AK Parti grubunda alkış oldu. Başka kimselerde alkış yoktu.
Evet, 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 evet.
Ben onu okuduğum zaman baktım. Dedim ya bu memorandum yazmışlar 20 madde. Bu barış falan yok bunun içerisinde.
Tabii, tabii.
Zaten Filistinlerin de imzası yok.
Evet.
Herhangi bir kurumun. Yani diyorlar ki burada 1 milyon Filistinli vardı. 500 binli, 100 binli öldürdük. 500 binli kovduk. Kalan 500 bin biz buraya
Bir durum tespiti, bir niyet beyanı gibi duruyor.
her niyet beyanı gibi, her niyet beyanı gibi bizim fazla şey yapmayın diyorlar.
Yani evet. Burası artık. Aynen.
Şimdi bu alkış aldı bak.
Doğru.
3 yerde alkış aldı bu.
Türkiye'de alkış alması da çok trajik.
Çok yani. Biz dedik ki böyle bir şey yok, antlaşma falan yok ortalıkta. Aa dediler işte sen barış olmasını istemiyor musun falan. 4 gün geçti aradan. İsrail operasyonları devam etti gene.
Aynen. Hiç vazgeçmediler.
O ara işte Trump'ın şeyi yani Trump öyle bir şey ki gel dedi meşruiyet vereyim dedi falan anlamındaki bir şey. Özetleyelim bu şeyi.
Evet.
Yani dünyada bir paylaşım savaşı var. Soğuk Savaş 2.0 yaşanıyor aslında bir anlamda. Herkeste nükleer silah olduğu için öyle kolay değil artık dünya savaşı çıkartmak.
Tabii.
Bölgesel savaşlar devam ediyor.
Herkes de birbirinden çekiniyor yani.
Yani çekiniyor tabii.
Tabii tabii.
Yani Soğuk Savaş 2.0 yaşanıyor aslında bir anlamda. Totaliter liderler dönemine geçiş yaparken Mamdani'nin çıkmış olması, Avrupa solunun da çeşitli seçimlerde birleşmiş olması aslında bir başkaldırının bir itirazı da göstermiş oluyor.
Evet.
Bu çok önemli bir şey.
Geleceğe dair bir umut, bir ışık.
Evet, bir umut taşıyor yani diyelim biz.
Evet.